Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Trafik Rider oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Ne istiyor? Hayır, istemiyorum. Bakalım paketlerde ne var? Ne? Bana ne? Arkadaşlar ben size video çekmeden önce oynamıştım bir kez. Bir motor aldım. Hemen oyunumuza başlayalım. Hop. Arkadaşlar şimdi adamlara makas atarak para kazanacağım. Hatta sollayarak, ne makası lan? Sollayarak. Hop hop. Ah be, çarptık. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir daha oynayalım. Başlayalım oyunumuza. Çok kötü çarptık. Arkadaşlar çok iyi oynamıyorum yani, beni öyle şey yapmayın yani. Şey yapmayın. Bir kez tünele girmiştim. Arkadaşlar inanılmaz kastı az önce ve çarpıyordum. Buradan tam adamlara makas atmalık. O çarpar. Böyle gidiyoruz işte, 270 midir, 80 midir, 90, 1000, 1070, ah be. O yeni yüksek skor, tamam. Yeni korna aldım. Bakalım. Çık oyundan, çık. Bekle, ben çıkmam lazım. Bakalım kaç TL birikmiş? Bugünkü videomuz bu kadar.
Hadi bay bay, görüşürüz. Arkadaşlar.